Yani oruç tuttuğumuz anda e, bakın hakiki şükrü biiznillah yakalıyoruz. Çünkü şükrün anahtarı oruçtur. Evet. Bir diğer şeyde e, kısa olarak başka bir nükteden de söz edelim. İnsanların e, sosyal hayatına baktığı yönüyle de çok hikmetleri var. Onlardan sadece birisi. Bakın sevgili dostlar, insanlar gelir yönüyle, maişet yönüyle çok muhtelif suretlerde yaratılmış. Herkes farklı. Yani e, biri doğuyor, bakıyor işte bir zenginliğin içerisinde doğuyor. Birisi hakikaten e, fukara. Yani e, çok çok böyle. Birisinin bir lokma ekmeğe ihtiyacı var, öyle doğuyor. Öyle bir ananın, öyle bir babanın, öyle bir çevrenin çocuğu. Bu tabii kader konusuna giriyor. Bu ayrıca ele alınması gerekiyor. İnşallah onu da ele alacağız. Şimdi Cenab-ı Hak bu e, muhtelif suretlerde çok farklı e, noktalardan e, insanların yaratılmasına binaen zenginleri, işte imtihan ya, zenginleri fakirlerin yardımına davet ediyor. Evet, yani zekat vereceksiniz, sadaka vereceksiniz, şöyle yapın, böyle yapın, efendim komşusu açken tok yatan bizden değildir gibi gibi. Tamam mı? Halbuki zenginler fakirlerin acınacak acı hallerini ve açlıktan çektikleri ızdırabı oruçtaki açlıkla tam hissedebilirler. Yani kendisi aç olmayan acın e, halinden nasıl anlar? Hani diyorlar ya, e, adam damdan düşmüş, e, ya geçmiş olsun siz değil, damdan düşeni bana getirin. Şimdi e, eğer e, o fakirin, fukaranın acınacak acı halini tam hissedebilmek için onun da biraz açlığı hissetmesi lazım. İşte Cenab-ı Hak bakın ona e, tabii diyor ki e, zekat verin, şöyle yapın, böyle yapın, yardımcı olun ama ses yok. Diğer tarafta aç bırakınca ne oluyor? O zaman onun halini anlıyor ve eli cebine gidiyor.
Yoksa e, gitmiyor. Eğer oruç olmasa demek ki nefis perest, kendisini düşünen çok zenginler bulunabilir ki açlık ve fakirlik ne kadar acı ve onlar şefkate ne kadar muhtaç olduğunu idrak edemez. Evet, açlık hissetmedi mi onların durumunu da anlayamaz. Bu yönüyle insaniyetteki hem cinsine, diğer insanlara şefkat ise, şefkat ise hakiki bir şükrün bir esasıdır. Hakiki, gerçek şükrün bir esası. Bir zembereği. Hangi fert olursa olsun. Az önce ifade ettim ya. Yani hangi fert olursa olsun kendisinden bir cihette farklı bir yönüyle daha fakiri e, bulabilir. Ona karşı da şefkatle mükelleftir. Yani e, bir noktada zenginlik ve fakirlik de nispi değil midir? E ben kendime göre zenginim. Ama filancaya göre e, fakirim. Yani birine göre zengin, diğerisine göre fakirim. Benim zengin diye baktığım adam e, bir diğer daha zengin olan kişiye göre o da fakirdir. Yani şunu ifade ediyorum. Fakirlerin, e, muhtaç haldeki olan insanların da kendi e, bünyelerinde e, kendilerinin dışındaki insanlardan çok daha iyi noktada olabilir. Yani herkes kendisinden bir cihette böyle şey olanı, efendim e, fakir, daha fakir olanı bulabilir. Evet, eğer insan nefsine acı çektirmek e, mecburiyetinde olmazsa bir mümin veya bir zengin veya bütün müminler kendilerine e, böyle açlıkla acı çektirmeseler, o zaman şefkat vasıtasıyla yardıma mükellef oldukları ihsanı ve yardımı yapamazlar. E yapsalar da tam olmaz. Yani verir, vermez değil. Yani e, müminlerin dışındaki insanlar verirler mi? E verirler. Ama e, bu noktada bu noktada e, açlık vasıtasıyla onların halini anlayan kişiler gibi tam anlamıyla ne yapamaz? Yardım edemez. Evet. Zira neden şey yapamaz? Hakiki o e, durumu, yani açlığı kendi nefsinde hissetmediği zaman demek ki onun yardımları da eksiktir.
istenilen yardımları yapamaz. Bir yönüyle yapması gereken, vermesi gereken zekatı veremez. Yani e, nefsini şey yapamaz, ikna edemez. Evet, e, bugün de bu kadar. Nasip kısmet olursa, e, yarın Allah nasip ederse e, uygun bir zamanda, e, çünkü artık teravih var ve e, saatler konusunda daha rahat olacağız. Daha önce, daha sonra her neyse yapacağız. Artık kısmet olursa e, sonrasında e, izlemek isteyenler izleyebilirler diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Ramazan-ı şerifiniz tekrar mübarek olsun. Allah'a emanet olun.